Neyse.
Wilma Elles Türk vatandaşlığına geçiyor. Türk kızında en gıcık olduğunuz şeyleri yazın, Wilma onları yapmasın dedik. Sizlerden gelen kağıtlar. Wilma, bak buradaki gençler Türk kızlarında en çok nelere gıcıkmış. Nelerin olmasını istemiyor.
Hmm.
Bunu yazmışlar. Bunları yapma, tamam mı?
Nasıl bir şey?
Okuyacaklarımı yapma. Abi Türk kızları iyi ya, sonuçta yine yüz yüze bakacağız yazmış. Bu topa girmek istememiş.
Aynen.
Korkmuş. Başı ağrımasın yazmış bir arkadaş.
Ha.
Hayda.
Niyet belli.
Türk vatandaşı olsun ama Türk kızı olmasın yazmış bir arkadaş. Sadece sevgilisinden ayrılıp 5 çocukla kapıda kalmış gibi ağlamasın demiş. Ilgın ve Dila yazmış bunu. Leopar desenli tayt giymesin. Yanımızdan geçince altımızı... Şey yapıyor, korkuyor.
Geç onu geç. Geç onu beyaz.
Altımıza leopar desenli tayt giymiş gibi oluyordu. Korkuyorlarmış. Türk kızları ile ilgili derler ya diyor. Ay'a çıksa ilk adımı aydan bekler demiş. Bu ama bu güzelmiş.
Çok güzel ya.
Ay'a çıksa ilk adımı aydan bekler. Esmer kızların ısrarla saçlarını sarıya boyatması demiş. Onu sevmiyorlarmış. Eltim, görümcem, kaynanam demeyi öğrensin diyorlar.
Öğrenmiştir onu.
Elti ne biliyor musun? Elti.
Elti.
Elçiliği, elti.
Elti?
Elti.
Elti biliyor musun ne olduğunu?
Akraba.
Aa.
Elti neydi ya?
Akrabalıkta bir mertebe.
Hala? Hala gibi bir şey.
Elti ne oluyordu?
Eltilik makamı.
Hala.
Bilmiyorum valla.
Elçilik makamı gibi ama şeyleri söyleyemiyor.
Alo beyaz.
Eltilik makamı diyor. Evet.
Türkiye Türk Büyük Eltisi.
Türk Büyük Eltisi. Elti'yi duydun mu hiç elti?
Elti neydi?
Galiba dizide senaryoda böyle bir laf var mı?
Tabii vardı. Görümceyi duydun mu?
Görümce duymadım.
Görümce senin erkek kardeşinin... Bir dakika.
Görümce.
Sevgilisi.
Görümce senin erkek kardeşinin...
Sevgilisi mi?
Arkadaş bir dakika. Cümlem bitti mi? Benim gideceğim yolu daha bilmiyorsunuz. Görümce senin erkek kardeşinin karısının, senin erkek kardeşinin başka bir erkek kardeşi varsa onun karısıyla birbirine söyledikleri laf.
Ey maşallah.
Bu kadar kısa.
Aa, dedikodu.
Ben görümceyi illa Vilma üzerinden mi anlatmak zorundayım?
Ha, dedikodu gibi bir şey. Böyle bir sürü farklı.
Dedikodu gibi bir şey. Anlayış süper. Dedikodu, evet.
Dedikodu gibi bir şey. Evet, dedikodu gibi.
Evet, dedikodu var ama orada.
Elti'yi biliyor musun eltinin ne olduğunu?
Hı.
Elti ne gerçek neydi ya elti? Fahrettin ne abi elti?
Elti abi.
Fahrettin süpersin ya. Elti ne abi diyorum. Vallahi abi hiç vallahi. Başımıza gelen bir durum değil.
Peki Nurbanu Hanım hala telefonda mı?
Efendim?
Nurbanu Hanım hala telefonda mı?
Nurbanu Hanım hala telefon.
Nurbanu. Telefonda mısın Nurbanu?
Buradayım.
Nurbanu bizden.
İnanamıyorum.
Candır, can.
Online, online.
Nurbanu candır.
Online.
Nurbanu, LT'yi sen söyle bak, nasıl olsa artık sen de programın bir üyesisin. LT'nin açılımı nedir? LT bir açar mısın bize? Ne demektir LT?
Elti, my brother is... <laughs>
Oh be Nurbanu.
From Zonguldak.
My brother'sız.
Elti erkek kardeşimizin eşi. Bizim eltimiz.
Kimin?
Erkek kardeşimiz eşi.
Kimin? Senin erkek kardeşinin eşi. O cümleye bak. Senin erkek kardeşinin eşi.
Yok yok, iki gelinin birbiriyle olan eltiliği karıştı. Hatlar karıştı.
Yani o kadar çok isimleri böyle aile için duymadım başka bir ülkede.
Vilma, biz bunları bir çözelim, sana anlatacağız.
Hala, teyze falan, ben bunu hala çözemedim.
Önce bizde de bir durum var. Biz de daha çözemedik yani.
Herkese farklı bir isim var.
Sizde mesela erkek kardeşinin karısına sen ne dersin Almanca?
Hepsi aynı laf demek böyle Schwägerin.
Şivege.
Hepsi Schwägerin, Schwager, Schwägerin.
Kaynanana falan da mı şivege? Herkese şivege mi?
Yani evet, çok ayrım yapmıyoruz.
Ne güzel ya. Abi güzel yani. Eltiye de, bacanağa da şivege.
Şivegemgil'e gittik.
Kayınçoya da şivege.
Şivegemgil'e gittik.
Şivege. Evde bir oturuyorsun herkes şivege böyle otur. Şivege şivege oturuyorsun yani, rahat yani. Allah, devam ediyorum. Türk kızlarına neler istemiyorlar. Kolay teslim o. Ha evet. MSG sanırım beni... <laughs> Güzel. Ya çek çek bunu. MSGLSN, SNRM, BN, YTRM, II, GCLR. Bu meşgulsüz sanırım, iyi geceler.
Oo!
Tabii tavrın Allah'ı, tavrın.
Arapça, Arapça gibi yazılmış.
Tavır yapıyor. Mesaj yazmış, cevap gelmemiş. Meşgulsüz sanırım, iyi geceler.
Tribal.
Evet. Dudaklarını büzüştüre büzüştüre konuşmamalarını istiyoruz demişler. Mutfakta aşçı olarak kalmasın.
Oo.
Başka. Saatlerce makyaj yapıp gece bir ıslak mendille silmelerine sinir oluyorum demiş. Peki. Geyik, arkadan çekme bunları da. Ben okunacak yere kadar okuyorum. Onların devamı okunmayacak. Geyikli tayt giymesin diye gelen bir mesaj var. Türk kızları dünyanın en mükemmel kızlarıdır. Değerlerini bilmeyenler utansın. Her halini örnek alsınlar diyor.
Ya.
Ağır başlı olsun, adam olsun, bıyık bırakmasın demiş. Yağmur yağarken alsın eline çayını kahvesini, pencereden yağmuru izlesin demiş senin için. Türk kızları gibi eyvah çamaşır diye balkona koşmasın demiş.
Güzel, güzel, güzel.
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 Çok iyi.
Gerçek.
Yağmur herkes için ayrı tabii. Yani başka bir kadın için, kimi kadın için, yurt dışında bir kadın için romantizm çayını alıp derlemesi.
Romantiktir.
Başkasında eyvah çamaşırlar
<laughs>
Ocakta yemeğim var.
ıslanıyor diyor.
Çok iyi ya.
<laughs> Ya bak, bu güzelmiş ya.
Ocakta yemeğim var.
Allah'ım ya. Ya bir böyle bir kağıt sorusu ne güzel bir şey gelmiş. Görünmez olsanız ne yaparsınız diye sormuştuk da üniversiteli bir arkadaş şey diye cevap vermişti ya. Akbil basmadan otobüse binerim demişti. <laughs> Arkadaş yine küçük düşünüyor.
Çok tatlı.
Ben arabaya bin uçakla git bir şey yani. Hayır o otobüs tamam ona yani. Hani otobüs. Ama akbilsiz, en fazla akbilsiz yani. Evde oturmasın diyor bir arkadaş.
Ay beyaz ya.
Dışarı çıksın her yer sap dolu diye yazmış. Evet. <laughs> Evet. Sen hazır mısın? Evliliğe falan hazır mısın?